Arkadaşlar merhabalar. Şanlıurfa tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Umarım iyi sonuçlar alabiliriz Şanlıurfa'da. Tabii bütçelerinizi her zaman için e, bütçelerinize dikkat etmenizi, ona göre oynamanızı her zaman tavsiye ederim. dokuz koşulu güzel program var Şanlıurfa'nın. Tek getirmeye çalışacağız. Birinci koşu Maiden. Roket İbo altı nolu safkan. Kazanması gerekir bu A G F karşılığında. Maiden'lar her zaman söylediğim gibi planlı, ayarlı, paraya koşulan yarışlarımız ne yazık ki. Ya çıkacak at ya çıkacaktır favorisi ya da her zamanki gibi sürprizi gelir. Sürprizi yani üç beş gibi atlar, yeni koşan atlar, bunlardan bekleyebilirsiniz. Diğerleri gördüğüm kadarıyla dönmeye devam edecekler. Ama normalde altının arkasında kalmaları gerekir. Onu geçmezler kolay kolay diye düşünüyorum. İkinci koşu şartlı beş dört yaşlı Araplarda iki Tilki Andrea. Geçen yarışta da tek önermiştim bu at. Yani geldi geldi geliyor. Öyle bir vaziyette. bire geçildi. Rövanşı alır iki nolu Safkan. ikiyi de burada beş Baba Balıkan geçebilir. Sürprizi beş olur arkadaşlar. Yanına at yazacaksanız eğer e, sürpriz at olarak beşi değerlendirmenizi tavsiye ederim. Şartın kilosunda bir ikincilik daha çıkartırsa iki nolu Tilki Andrea beşin arkasında kalır, düşüncem bu. Normalde e, hani iki beş beklediğim bir sonuç. Ancak sürpriz ihtimali var. beş nolu Baba Balık Hanım'ın. Üçüncü koşusu tekrar Maiden'ı. Burada da bakın iki bir dört üç. Bunlara çok güvenmeyin arkadaşlar. Hani bu atlar şu an için dönüyorlar. Şanlıurfa'da yapılan kurgular ya da tutan kuponları incelediğimde Maiden'daki sürpriz ya da dopingli atları tek attıklarını biliyoruz. Yani görüyoruz da bin lira, iki bin lira kupon yapıyorlar. Maiden'larda bu e, Arap Maiden'larında özellikle e, tiyolu atlar dediğimiz çıkacak atları, sürpriz atlar tabii bunlar. E, tespit edip tek atıyorlar. Ayarlıyorlar biraz da diyeyim. Diğerleri çıkmayacak zaten belli. E, bir atı bulduktan sonra da üzerine döşüyorlar. Ne var ne yok hepsini yazıyor adam. Ne denk gelirse artık. İşte bu Maiden'lar, o yüzden sevmiyorum. Burada da altı Oğuzhan ismi de çok güzel, çok da sevdiğim bir isimdir. Apranti ile bir yarış gösterilmiş. Çok iyi bir ekürüden satın alınmış, buraya getirilmiş. Yani ithal orijinli bir safkandır. Maiden atı değildir. Hedef yaptılarsa, ileriye dönük hedefleri varsa bu Maiden'a falan kalmaz. Direkt kısa vadeye gider Şanlıurfa'da. Örneğin. Ya da burada tedavi ederler, Adana'ya götürürler ya da diğer illere götürürler. altı o yüzden önemli. Sürprizde kalmaz bu at. Bu atları zaten tek atıyorlar. Gördüğüm bu. Tiyolu atlardır genelde böyle. İyi koşacak ya da kazanacak şeklinde. Galoplarını biz bilmeyiz, saklarlar. Şanlıurfa.
altı. Yani tecrübem bu atın kazanacağını söylüyor. Yoksa beş yedi. Yoksa bakın beş yedi. Sonrası A G F'ler arkadaşlar. Onları takip edin. İnanmıyorum hiçbirine. iki bir dört üç, on bir dişi safkan, mesafe erkek atlar için, aprantiler için, Ferit de değil bakın bu maiden'da. Hani yeriniz varsa tek kullanmıyorsanız bunları taramanızı tavsiye ederim. Bunlarla çıkıyorlar. Eğer kimse çıkmıyorsa aprantiler maiden çıkıyor. Bu bilgileri aktarmış olayım. altıdan bakalım, iyi bir koşu bekliyorum. Tabii kesinlik hiçbir zaman yoktur. Dördüncü koşu şartlı dört. Altılı başlangıcı. Burada bir ve on iki. Airman, Butsant bunlardan on iki dört günlük arayla koşuyor. Birin yarışları üst üste gelmiş. A G F altının ilk ayağı ikinci altının A G F ağırlığı var. Ferit'te yani biri kazanacaktı. bir on iki on iki bir. Bunlar gruptan ayrı koşuyorlar. Ancak bu ikisini de on ikinin eksik koşması ile aradan dolayı birin de öyle bakın. Onun da çok üstte geldi yarışları. dört Handsome Man. Bu tip ilk ayaklarda yüzde altılık bir at. T J K'nın da istediği attır. Mutlaka yazın. dört burada çok şanslı halde duruyor. Kazanacakmış gibi de duruyor. Şartlı dördün şarta uyan safkanı diyeyim en azından. dört. Yani tek kullanmıyorsanız, özel tekiniz yoksa Handsome Man bende kazanır da çıkıyor. Hatta ikili dahi bağlanabilir yani. dört nolu safkanı. on iki düştüğü anda bir ile ikili yapar. bir düşerse ganyan olur. on iki bir bir on iki rakipleri diğer atlardan dört de eksik koştu örneğin. Saf Krom gibi, on gibi safkanlar. Yani sıraya girerler diyeyim. Bunların üçünü birden eksik koşması ile. Açık yarışlardan gelenler var. on üç, yedi iki durumları pek iyi değil gördüğüm kadarıyla. Yani diğer atlar grubundan tercih edebilirsiniz e, altılılarınızı, ancak dördü mutlaka kuponlarınızda bulundurun. Beşinci koşu handikap on beş, handikap üç. dört yaşlı Araplarda iki safkan. Normalde beş, geçen yarışta da sanırım ciddi önermiştim bu atı. Radate, Radate, evet. Bu atın kazanırı çok yüksek, ihtimali çok yüksek, ganyan olma ihtimali mutlaka kuponlarınızda bulunsun. Yukarıdaki yarışa benzer bir yarış. yüzde altılık bir at ciddi anlamda sürprizde kaldı bende. dört Miralem. Burayı hedef yapmış olmalılar. En büyük sebebi bu atı açık yarışta kısa vade sekizde boş kayıtlarla dolaştırmışlar Miralem'i. Şimdi oralardan yani bir atın kısa vadeden açık yarıştan handikap on beşe düşmesi anormal bir durumdur. Start problemi var. Startta falan kalmaz ise Bu da iyi koşar, beşe rakip olur. Sürprizini de bu grupta bence dört yapar. Hani tek olacaksa, tek oynanacaksa ki tek olur vaziyette start alan beş risk edebilirsiniz. Plase durumunda. dördü de sürpriz at olarak öneririm. Diğer atların hiçbirine ne olur derim ne olmaz derim. Son yarışını kazanan Bilekli sürpriz yaptı geldi. Medet Bey A G F, yani kalitesi gücü ortada. Öyle çok ahım bir at değil. Ferit'le favorilerden çıkıyor. iki kilolu ancak kazanabilir A G F yarışının favorisi. Yani diğer atlar onlardan inandığınız varsa tercih ediniz arkadaşlar. Alt grupta kilo veren safkan yok. Handikap üç olduğu için şart. Buradan kilo veren atlar var. Altın Fırat, Koca Oğul bunlar buranın diğer sürpriz atları olurlardı. Ancak direkt çıkan atlar olmadılar. Gene de kalabalık geçen arkadaşlara bu atları da göz ardı etmeyin derim. A G F'lerin yanında hani sürpriz potansiyelleri var. Şartın gereği atlar. Beklentim beş ve dördün arasında bir yarış. beşin kazanması, dört de eğer tahmin ettiğim gibi buraya sakladılarsa atı, hedef yaptılarsa dört, beşi zorlar ve geçer vaziyette duruyor. Altıncı koşu kısa vade altı. Bu şartlarda Sararhan A G F çıkar. Ferit de zaten burayı sever böyle şartları kazanmayı. Hani A G F doğru kazanma ihtimali yüksek. sekiz nolu Sararhan. Şart kısa vade altı sürpriz ihtimalidir her zaman için. Arap atları zaten bu gruplar nereye girerlerse girsinler. Handikap on üç koşturun burayı. Handikap on üçte de aynı sonuç çıkacaktır. Sürpriz genelde. Grup bir koşturun. Grup birde de aynı olaylar var. Yalnız şarta göre çalışmamda burada olmaması gereken atlar dört, üç, iki, on, bir hatta bir, iki, üç, dört nolu safkanlar yanlış kayıt. Burada olmaz. Olmaması gerekir. on dört ve on iki buranın sürpriz atları. sekiz eğer geçilecekse on iki ve on dörde geçirirler. Bu atları tek kullanmıyorsanız kuponlarınızda mutlaka bulundurun arkadaşlar. Başka at göremedim. sekizi geçecek, sürpriz yapacak safkanlar tespitlerim bu on iki ve on dört. Hani sekizde kazanırsa normal sonuç A G F, her şey doğru. Şarta uyar eksik koşarsa işte burada on iki ve on dört nolu safkanlar sürprizde kaldılar bende.
Yedinci koşu handikap on dört dişi beş yukarı Araplarda. Yaş şartından gittiğimde yani on nolu safkana gitti ama performansları pek iç açıcı gelmedi bana. Geri planda kalıyor. Burada iki Hoşgül at kazanabilir. Hoşgül at da Ekürler dokuz Uğurgül özellikle verdiği kilosu ile geçebilir. dokuz, iki, iki, dokuz tek olacaksa dokuz Uğurgül'ü. Yani Ekürlerden Uğurgül'ü bundan yanayım. Eksik koşarsa ya da az koşarsa diyeyim. iki Hoşgül at yerini doldurur. Onun kazanması gerekir. Sonra diğer atlar varsa gördüğünüz, ilave etmek istediğiniz gene Arap grubudur. Her an her şey olur. Yani hiçbirine itiraz etmem. Sekizinci koşu. Gene Maiden İngilizler Maiden'ı. Bir nolu safkan risk edilecekse burada kazanç sağlamış Apranti ile gecenin efendisi bir nolu safkan kazanabilir. Risk, tek risk, riskini burada almak isteyen arkadaşlara biri öneririm. Geri kalan grup dişi grubu. Mesafe erkek atlar içindir. A G F çıkmamış bir. O da bir artı yazar. Yoksa A G F ağırlığını bu da alırdı. dokuz, sekiz, on, on bir bunlar hep dişi gruplarında maiden çıkacak atlar. Gene de A G F'ler bir şey diyemem. Burada da kazanabilirler. İlgilileri ne yapacak bilemiyorum. dokuz, sekiz, on, altı, on bire dikkat edin burada. Ferit tercihli. Çıkmak isteyen at sahipleri Ferit'e atı veriyorlar. Yani bir eksik koşar çıkmazsa on bir dahil diğer atlardan tarayın arkadaşlar. Aşağıki gruptan hiçbir şey göremedim. Yeni koşan at yok. İşte tecrübeli kazanç sahibi, biraz olsun kazanç sahibi diyeyim. Birin kazanma ihtimali çok yüksek duruyor bende. Dokuzuncu ve son koşu. Handikap on beş, handikap üç, dört yukarı Araplarda kısa mesafe. Yani burada beş var, ara vermiş beş. Umarım hazır değildir, yoksa hazırsa beş de etkili olacaktır burada. Görebildiğim şartın atları var burada. on Uzayhan, kazanmasını beklediğim Safkan. Hani sürprizi altı Ayder Ağası yapar. İkili de kalır. Kal, kalma ihtimali yüksek. İyi koşuları olan bu grubu geçebilen Gedizkaya'da yazılarak bura geçilebilir. Beklentim bu üç attan birinin kazanması. Son ayak teki olarak isteyen arkadaşlara on Uzayhan'ı öneririm. Koşarsa çok etkili olur ve kazanacağı bir grupta düşmüş durumda bu gruba. on Uzayhan. altı da buna benzer bir safkan. Biraz kilosu var ama Kaysbert'tir, sürprizini anında yapar. dokuzda yazılır, beklenir. Diğer atları bir Adana'dan geliyor, ne koşacak bilmiyorum. Diğer atlardan varsa inandığınız tercih edebilirsiniz. Benim görebildiklerim bunlar oldu. Şanlıurfa'da umarım yazdığımız gibi gelir. Tek getirebiliriz. Yoksa yani bazen bir at geliyor. Nereden nasıl geliyor ben de bilmiyorum. Nereden çıktı bu at ya da öyle durumlar da oluyor. O yüzden dikkat edin bütçelerinize. Denk gelirse gelir. Gelmezse canımız sağ olsun. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.